Bu eğitim videosunda paralel parktaki haklarımızı ve neler yapılması gerektiğini öğreneceğiz. Aynada size söylediğimiz ölçüleri kaçırdığınızda, aracın hangi pozisyona geldiğine dikkat edin. Varsayalım ki paralel park için girerken, tekerleğin kaldırıma dokunacağını, indirmiş olduğunuz sağ ayna sayesinde gördünüz. Kaldırıma dokunmamak için durun. Direksiyonu tam sağ olacak şekilde çevirin. Birinci. Vitese alın ve önünüzdeki dubaya kadar devam edin. Dubaya dokunmadan önce durun. Direksiyonu tam sola çevirin. Geriye doğru yavaş bir şekilde aracımız yola paralel olacak şekilde ve üçüncü. Sürekli park sesini duyana kadar gelmeye devam edin ve durun. Kurtarma hamlesi tamamlanmış oldu. Eğer ki kurtarma hamlesinde de parkınızı tamamlayamazsanız, başka bir hakkınız kalmayacaktır. Kurtarma hamlesini yapmadan önce, yeniden paralel park hakkımı kullanmak istiyorum diyerek talepte bulunun ve kısa turdan geldiğiniz gibi paralel parka tekrar başlayınız. Varsayalım ki, paralel parka giriş yaparken ölçüleri kaçırdınız ve istenilen şekilde olmadığını anladınız. Hata yapmamak için durun ve eğer istiyorsanız, kurtarma hamlesini yapmadan önce, ikinci hakkımı kullanmak istiyorum şeklinde talepte bulundunuz ve paralel parka baştan başlıyorsunuz. İkinci hakkınızı kullandığınız, paralel parkta istenilen şekilde park edilemez veya lastiğiniz kaldırıma dokunacak gibi olduğu zaman kurtarma hamleniz için hakkınız kalmamış oluyor. Bu yüzden paralel park dikkatli, yavaş ve seri olacak şekilde yapılmalıdır. Bu kural sadece paralel park için geçerlidir. Diğer park alanlarında herhangi ekstra bir hakkınız bulunmamaktadır. Ölçüleri istenilen şekilde ayarlayıp park ettikten sonra paralel park bitmiş oluyor. Sol sinyal ile çıkış yapılır ve sağ sinyal ile hocalarımız araca alınır.